Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulü Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin ve Resulü ve dede sadat ashab-ı Resulü ve dede meşayihna. Destur Mevlana Şabla Fazla Hasan Şabla Nazım Hakkani ve Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Fema ya'mel miskâle zerretin hayran yara ve ma ya'mel miskâle zerretin şerran yara diyor Allah Azze ve Celle. Yaptığınız hiçbir şey boşa gitmez. Hiçbir şeyin hesabını vermeyeceksin zannetmeyin. Hayır yapsan onu muhakkak göreceksin ahirette Allah Azze ve Celle'nin indinde onu muhakkak senin sevabını, ecrini Allah verecek. Çünkü çoğu insan dünyada ister ki yaptığının karşılığını millet e, takdir etsin, onu e, övsünler, e, onu ister. Yapınca onu Allah indinde kaybolmaz. Allah rızası için yapacaksın, gösteriş için yapmayacaksın. Gösteriş için yapsan, e, hayır yapsan gene bir hayır boşa gitmez ama sevabı o vakit azalmış olur. Millet de zaten senin yaptığını umurları değil, şeyler değil, hiç bir onlardan takdir etmek için yapsan onu e, alamazsın. Onların e, sevin, biraz yani bir şey yapsalar bile hemen unutup unutulup gider yaptığın iyilik, yaptığın hayır. Ama Allah indinde her zerresine kadar e, unutulmaz. Zerre kadar bir iyilik yapsan onu muhakkak Allah Azze ve Celle mükafatını verecek. E, şer de yapsan gene aynı şekilde zannetme ki ben yaptım da unuttu. Hayat boyunca kötülük yaptım, kötülük yaptı bazı insanlar. Bir şey olmadan dünyadan çıkıp gittiler. Yani herkese kötülük yaptılar, herkese zarar verdiler, ettiler. Ama dünyadayken yaşadılar ceza, bir şey kimse onlara ne ceza verdi, ne bir şey diyebildi.
Ee, ölüp gittiler öteki tarafa. Kurtuldum zannettiler yani. O kadar şey yaptım, kimse beni cezalandırmadı, kimse cesaret etmedi, bana yaklaşsın, bana etsin. Kurtuldum. Bak şey ölüp gideceğim deyip zannetmesin ki kurtuldu. Ona da her zerresine kadar ahirette hesabını verecek. Muhakkak bu olacak. Onun için dünyada yaşarken dünya için üzülmemek lazım. Hayrını yapacaksın. İnsanlar için değil, Allah için, kendin için yapacaksın. Hayır yaptın mı? Her yaptığın hayır sana dönecek. Her yaptığın kötülük, şer gene sana dönecek. Allah muhafaza etsin. Allah e, nefsimize uydurmasın. Nefis pohpohlanmayı sever. E, gösterişi sever. Ama o bir fayda etmez. Fayda edecek olan onu yap, pohpohlamasan, sevindirme, sev, övmesen nefis yapmak istemez iyilik. Ama ona nefsine değil de Allah için yap. Nefsin için yapsan da gene hayır bulursun ama Allah için yaparsan onun çok daha fazlasını bulursun. Allah hayır yapmaya da bizi e, müyesser kılsın, yardımcı olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha olsun. Okunan şey dünyada bizim her tarafta Allah'a şükür her ne, nerede olursa olsun okunan çok hatim, Kur'an hatimleri var, e, sureler var, e, tesbihatlar var, salavatlar var. Hepsini bizim ihvanlar işte bugün bağışlanması için okumuşlar. Allah kabul etsin. İlâ okunanları ilâ şerefin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe-i kiram ve ilâ arvah cemî'il enbiya vel murselin hudamâ şerâihim ve ilâ arvah el-aimmetel arba ve ilâ arvah meşâihina fi tarikati nakşibendiyye العلية khâssatan imam tarikati ve gavsul halika Hace Bahauddin Muhammed Veysel Bukhari Seyyidina Abdülhalik el-Rüzvani Mevlana Şeyh Şerafeddin Dağıstani Mevlana Şeyh Abdullah Faiz Dağıstani Mevlana Şeyh Muhammed Nazım Adil Hakkani Halas Sultan Cennet Sultan cümlemizin geçmişler ruhları için okunanların ne gibi hayır maksatları varsa, niyetleri varsa hasıl olsun, şifa olsun, hayırlara vesile olsun, bereket olsun, bu fitnelerden muhafaza olsun, daire, emrin, dairenin içinde olsun inşallah. İlahi okunan inşallah makbul olsun, dünya ahiret saadetine vesile olsun. El Fatiha.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâhe yedullâhi fevka eydîhim femen nekese fe innemâ yenkusu alâ nefsihi ve men evfâ bimâ âhede aleyhillâhe feseyu'tîhi ecran azîmâ. Radînâ billâhi rabbena ve bil İslâmi dînâ ve seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen lenâ ve rasûleh. Seyyidina Şeyh Abdullah Faiz Darsan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani şeyhan lena ve murşida vallahu ala ma nekulu vekil. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufranek Rabbena ve ileykel masir. El Fatiha.